Jinekolojik muayene nedir ve ne zaman yapılır? Jinekolojik muayene kadınların sadece hasta olduğunda yapılması gereken bir muayene değildir. Senede bir kadınlar jinekolojik muayeneye gelmeli. Özellikle evlenmeden önce kızlarımızı mutlaka jinekolojik muayeneye istiyoruz. Adolesan döneminde, adet bozukluklarında, akıntılarında jinekolojik muayene gene yapılabilir. Bakire olmak jinekolojik muayene yapılamaz demek değil. Bakire olması, özellikle muayene sırasında bakireliğime bir zarar gelir diye korkuları var. Asla böyle bir şey olmaz. Ultrasonografiyi karın üzerinden yapabiliriz. Jinekolojik muayenede de gene kızlık zarının aralığından vajeni görebiliriz. Dış genital bölgeyle ilgili problemleri saptayabiliriz. Özellikle evlendikten sonra ya da bakirelik gittikten sonra normal vajinal muayeneyi bazı aletler kullanarak rahim ağzını da görüp rahim ağzından düzenli smear testleri senede bir yapılması gerekir. Ultrasonografi ile bazen hastanın şikayeti olmadan saptadığımız problemler olur. Özellikle hiç doğum yapmadan önce yaptığımız ultrasonografi ile rahim anomalileri dediğimiz rahmin şekil bozukluklarını saptamak çok önemlidir. Çünkü pek çok kadın tekrarlayan düşüklerle beraber erken doğumlarla ancak rahmindeki şekil bozukluklarını fark edebiliyorlar. Bunlara mahal vermemek için jinekolojik muayenenin sadece hastalıkta değil, düzenli olarak senede bir yapılmasında fayda var.